Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda tutkalsız boraksız slime yapacağız arkadaşlar. Ve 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 normal bir tutkalsız boraksız slime değil arkadaşlar. Bu e, sağlıklı malzemelerden yapacağız. Hele ki bunun arkadaşlar en, bugünlerde en çok e, kullanmamız gereken bir malzeme kolonya. Kolonya arkadaşlar. Şampuan da sağlıklı diye onu da getirdim arkadaşlar. Ee, hemen arkadaşlar şampuanımı kabıma dökeceğim. Çok fazla dökmek istemiyorum arkadaşlar. Çünkü ben de ilk kez deniyorum <laughs> ve nedense bu slime testinde arkadaşlar hiç emin değilim. Ee, şöyle şu kadarcık döktüm. Çok ee, yani biraz daha fazla eklemeyeceğim arkadaşlar. Ama arkadaşlar mis gibi kokuyor bir de, yani çöpe de gitmesini istemiyorum. Arkadaşlar Pantene falan e, kullanın. Yani ben de Pantene kullanıyorum da siz e, istediğiniz bir markada kullanabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar kolonya. Kolonya yalnız dişim öyle. Evet arkadaşlar beş altı damla ekledim. Hatta ellerimi de sıkayım. Şimdi e, arkadaşlar kağıt da var. Onu göstermeye arkadaşlar unutmuşum. Yoksa arkadaşlar <laughs> bu, bu slime'ın kıvamı nasıl olurdu biliyor musun? Slime olacağından hiç emin değilim o yüzden. Slime lime diye konuşmuyorum. Şimdi arkadaşlar küçük bir parça koparttım. Arkadaşlar bir de kağıtı eritmesi o kadar çok zor olduğu için hem küçük parça kopartın arkadaşlar. Tanecik tanecik minnacık olsun arkadaşlar. Az önce bir tanecik video çektim arkadaşlar. Arkadaşlar yaklaşık benim yüzlerde kadar videom olacak arkadaşlar. Buradan kuzenim Melis'e selamlar ve, ve selamlar dedim yani <laughs> merhaba. Yani e, bir de Esma'yı arkadaşlar e, çok özledim. Esma Duru okuldan arkadaşım ama Melis kuzenim. E, bugünlerde korona olduğu için kimse kimseyle görüşemiyor işte.
Herkes maskesini taksın. Dezenfektan ellerine sürsün. Evet arkadaşlar, şimdi ben bu içindeki ee, çok zor olacak bana. Yo, öyle de. Şimdi evet arkadaşlar, şimdi ben Şimdi arkadaşlar bunları büyük büyük parça veriyoruz. Olmuyor. Oo. Arkadaşlar bu arada e, videoma like atmayı ve e, abone olmayı arkadaşlar söylemeyin arkadaşlar. Şu anda on aboneye <laughs> geldiğimizde arkadaşlar on, on aboneye bir gelelim arkadaşlar. Arkadaşlarınıza, kuzenlerinize arkadaşlar söyleyin kanalıma arkadaşlar. Yani bildiğiniz herkese söyleyin işte. Şimdi arkadaşlar abonem aşırı az. sekiz mi yedi mi öyle bir şeyler. Az bayağı bence. Yani o kadar çok fazla videom var ki. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomun sonuna geldim. O mor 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 mu değişik bir şey oldu. Kolonyadan renk almamıştır ama. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Hepinize bay bay. Şöyle göstereyim. Evet, kolonya her zaman çok önemli. Bay bay. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı arkadaşlar unutmayın. Bay bay.